Sonuçta bazı devirlerin de kapanıp yenilerinin gelmesi gerekiyor.
Ama yeni devir de bu kadar kalitesiz aşağı çeken bir devir olmamalı yani.
Aşkım sen de ama yani evet.
Bir kere şiddet var. Kadın yani şöyle gelin kaynanayla çarpışıyor, öbür gelinler birbirini yiyor. Öbür tarafta damat, ya neden hep bir öfke, şiddet bir şey var yani.
Bizim program birazcık eski programları andırıyor ya.
Evet.
İnsanlar gelen konuklarımızla kendini daha iyi ifade edebiliyor. Şarkılarını, türkülerini söylüyor ya. Ondan dolayı hep aynı konuşmaya geliyoruz gerçekten eskiler.
Bak tartışırsın, eleştirirsin, sıkıntı yok yani.
Ama sende de bir eskiye dönüş var. Eşinle barışmışsın.
Ay evet ama ben eskiye dönüş.
<laughs> Güzel bağladın.
Evet aslında zaten biz tam anlamıyla böyle hiçbir zaman yani
Tebrik ediyorum. Bravo.
Hiç kopmamış, çocuklar var.
kopmamıştık. Hülya Kaya gibi zaten biz hep görüşüyorduk, yemeğe gidiyorduk. Buraya çıktığımda da söylüyordum. Evet öyle oldu tekrardan yani Aralık ayından beri.
Ama sen bir de ayrıldıktan sonra hayatına kimseyi sokmadın Yeşim.
Ay yok ben sokmadım. Yok yok hiçbir zaman yani.
Çok dikkatli davrandın hayatında da. Sonra
Sokmadım. Bir kere anne olduğum için öyle yani şey yapamam zaten artık da.
hiç aldatıldın mı?
Ya şimdi benim öyle gördüğüm, kanıtladığım ya da evliliğim süresince böyle bir şey yaşamadım. Ama şu 3 yıllık dönemde neler gelip neler geçmiştir öbür tarafı bilemem.
Ama o geçmişte kaldı. Sen hayatında olmadığın zaman yapılan şey aldatma denmez.
Yani şimdi burası da geçen hafta biz Kars'a gittik trenle, herkese tavsiye ediyorum. Bir kere aileleri yakınlaştıran, yani düşünebiliyor musunuz?
Aa,
1000 metrekarelik evlerde yaşıyoruz değil mi? Sığmıyoruz.
evet.
Bu da olsun. Şurada biz 1 metrekarenin içerisinde 36 saat gittik, 36 saat geldik ve gayet de çok mutlu yaşadık. İşte telefonun
O.
Ne güzel.
da çekmediği, o kadar güzeldi ki çoğu zaman çekmiyor ama kalabalık bir grupla tabii.
Ay şahane. Çocuklarla mı gittiniz?
Bir 25 kişilik grupla gittik. Burası Çıldır Gölü mesela.
Güzel. Ay ne kadar güzel.
Evet. Yani çocuklar için de bir 3-4 gün okuldan geri kaldı. Evet hiç yaptığım bir şey değil. Bu da biliyorsun dünyaca ünlü peynirin tarihini öğrendik.
Evet. Gravyer.
Benim oğlum diyor ki anne diyor okula gitsek diyor.
Yeliz bu kim?
Ya bu burada var tabii ki program.
Yeliz sevmiyor.
Var yani.
Yeliz bu sen değilsin.
Bu benim programda halim.
Sen kendin mi paylaştın onu?
Bak şu programsız halim o programla. O kadar olacak.
Hiç ihtiyacın yok.
Burada da yani sensin de bir önceki sen değilsin.
Benim. Evet ama niye ya ben de yapayım onu, ne olacak? Şu evet bak şurada bir şey yok.
Baksana wow.
Bunda ne yaptım? Programlı çektim aslında. FaceApp falan yapmadım.
Uygulama.
Sadece kendimi yani <laughs> kendimi
Bana bugün ne oluyor?
Senin mikrofon bir sürekli gidiyor.
telefondan çektim.
Kalkıyorum Yaşar izninle. Kusura bakma canlı yayında aşağı indi.
Evet. Yeliz Yeliz Yeşilmen'i Yaşar yakın ver, bir de o fotoğrafı ver Yaşar.
Neyi ben değilim, neyi ben değilim ben?
Hazır
Ben şunu bir
Ya hayır yani
mikrofon takılı.
düzelteyim, siz sohbetinize devam edin.
ben esmer, kara, mavi gözlü bir kadın değilim de buradaki ne var? Dudağım daha dolgun, yüzüm daha gergin.
Wow. Bir dakika Yeliz. Yeliz kalkar mısın ayağa?
Kalkalım bebeğim.
Gel ya aşkım, gel ya.
<laughs> Gel
Gel gel. Bak. Bak şimdi.
Evet.
Ben de yapıyorum bu arada, yapmayan yok.
Şimdi buradaki farklara bakalım. Dudağım tabii ki de daha dolgun. Bir kere fotoğrafla video bir olamaz. Yüzüm daha gergin, daha pürüzsüz. Ne var? Kirpiğim, kendi kirpiğim, takma kirpiğim yok.
Yeliz ama şimdi bunu görseler Yeliz Yeşilmen derler mi?
Hani yani burnum aynı değil mi? E diyorlar, benimkiler diyor, bir sıkıntı olmuyor.
<laughs> Kocan diyor mu kocan?
Diyor canım. Arkadaşlar lütfen bana da yazın. O kadar yani ben burada kara kuru esmer bir kadınım da burada işte atıyorum Jennifer Lopez gibi mi çıktım? Ne farkı var?
Aradaki farkı bulun.
Arada ben söylüyorum işte dudak. Dudak daha dolgun. Mesela dudağımı yaptırsam olur.
Dudağını bir...
Yüzüm daha pürüzsüz ve daha gergin. Başka bir fark yok ki. Gözüm, kirpiğim, kaşım aynı.
Koca...
Aşkım dudak yepyeni bir kadın derken yapmayın Allah aşkına.
Ye!
Herkes bir öncesi sonrasını koysun görelim değil mi? Herkesi. Ben kendimi farklı görmüyorum. Daha gergin bir yüzüm var.
Sevim abla demiş ki hangi filtreyi kullanıyor bana da söyler mi demiş Sevim Emre.
Çok normal. Normal herkesin kullandığı.
Şaka yapıyorum bu arada.
<laughs> Ay şaka yapıyorum. Filtre kullanmayan var arkadaşlar. Bugün dünyaca ünlü modellerin bile yapmayın. Hiçbiriniz filtresiz koymuyorsunuz.
Yeliz, konuya dahil olmak istiyorum. Bu sen değilsin.
<laughs>
Bu sen değilsin.
Halamın kızı.
Dayanamadım. Bu gerçekten daha iyi bir...
Halamın kızı. Kıskançlar.
Hayır. Bu sen değilsin.
<laughs> Üvey kız kardeşlerim.
Bak. Hayır, şuradan ya mikrofonum çıktı.
Kül kedisi.
Dayanamadım. Bak buradaki dudak sen değilsin, göz sen değilsin, sen değilsin bu.
Aşkım. Dudağım değil. Peki gözüm ben değilim derken gözüm aynı renk.
Hayır bak, rengi aynı evet.
Gözümün neresi değil? Tamam kirpiğim de aynı. Kendi kirpiğim.
Bak bu, bak Yeliz sen zaten çok güzel bir kadınsın.
Hayır güzellik çirkinlik değil.
Buradaki farklı bir kadın.
Ben burada ay o kabul etmiyorum.
Kabul et.
Evet daha gergin. Zaten ben onu oraya koyduğumda bile onu da yazmıştım o zaman. Story'de bile yazdım. Bunu zaten benim takipçilerim biliyor. Kaldı ki çarşıda pazarsız yani gezerken beni makyajsız gördüklerinde hiç kimse aa demiyor.
Hayır bak sen makyajsız halinle
Mesela hani o kadar bariz bir fark olsa söyler.
Bak bak ne mesajlar geliyor. Oo.
Bana da geliyor.
bence bu halinden daha güzelsin.
Güzelsin Yeliz Yeşilmen, zaten filtreye gerek yok.
Ama ben filtreyi
İşte.
Filtresiz hali daha güzel.
kullanabiliyorum.
Yeliz Yeşilmen çok güzelsin. Doğal halin daha güzel.
İşte evet.
Ama şimdi bunu yapıyoruz.
Oy filtrenin...
Başta ne dedik?
Bak doğal halin
Evet.
Bak ama ne yazmışlar.
daha güzel bu halinden, onu söylüyorum.
Ama ben böyle görmeyi seviyor ya.
Oy.
Tamam, arada yapabilir.
Kim seviyor? Sevmez mi?
Ya dur okuyacağım Hatice Aydın yorumunu. Oy filtrenin dibi bu ne şimdi aynısın bir 20 yaş küçük çıkmış filtre diyor.
İşte o kadar.
Şimdi o yorumları okurken o zaman şuradaki yorumları da hemen okuyalım.
Söyle.
Dur bakalım ne gelmiş.
Hadi oku.
<laughs> Bir tane Şenay Düdek yazmış, beğenmiş.
Üvey annelere mi saldıracaksın? <laughs>
Şenay Düdek beğenmiş. Ona da sevgiler gönderiyorum.
Sevgiler, selamlar.
Bir ne demiş? Ah, buyur.
Ver ben okuyayım.
Yeliz o kızlar sana ne kadar samimiyetsiz tanımıyorum. Bir yorum demiş.
Ay bize
Alev Hanım. Alev Hanım teşekkür ederiz.
Alev Hanım evet. Ayrıca ben öyle düşünmüyorum. İkinizi de çok seviyorum.
diyor?
Sakın.
Yani yıllardır tanışıyoruz.
Yok ben her zaman kendim zaten sivri dilli ve şey yok.
Ay bir de yani hayatım bir de gerçekten
Ben Ece'yi de seviyorum arkadaşlar. Seni de ilk kez görüyorum ama
Evet.
öyle düşünmenize şöyle üzülürüm.
zaten takip ediyorum. Çok saçma.
Teşekkür ederim.
Yok.
Alev Hanım demiş samimiyetsiz.
Yok.
Biz artık 20-30 yılımızı ekranlara vermiş sizlerle zaten baş başa bir sürü program yapmış insanız.
Ay teşekkür ediyorum Adana sana. Yok.
Yani biz neysek oyuz.
Tabii tabii.
Yani benim gözümden anlarsınız zaten.
Yok ya. Bunu özür dileyerek göstereceğim.
Benim de. Ver bakayım ver.
Ay
Bak göstermeyecektim ne olur.
Ver tamam ver.
bize mi gene?
<laughs> Bak ama ben bunları normalde göstermem de çok seviyorum.
Bence fark yok. Çok güzelsiniz, çok doğalsınız. Ben diğer kadın değil, Nur Tuğba Namlı ben bu arada. <laughs> Tanıştığıma memnun oldum.
Bize mi saldırıyorlar?
Sevgiler. Bana sallamış.
Ya işte aşkım bunun sonu yok diyorum.
Yeşim Hanım, Yeşim Yavuz. Yani eğer
Ha Allah ismini açıkladım. Yeşim beni takibi bırakacak.
böyle mesaj yağmuruna tutulacaksak o zaman o onu yazdı, bu buna yazdıya döner olay.
Evet yok. Yok aşkım yok yok. Bir kere şunu söyleyeyim. Herkes fikrini söyleyebilir. Zaten hatırlarsan bundan önce ben ne dedim? Filtreyi kullanıyorum.
Seviyorum.
Ay herkes kullanıyor zaten.
Ve kendimi normal kullandığım filtrede, herkesin bugün kullandığı filtre. Bununla ilgili zaten filtresiz kullandığım gibi bir açıklama olur mu? Ayrıca ben seni de seviyorum. Hiç de öyle düşünmüyorum arkadaşlar.
Biz bak yüz yüze ilk kez karşılaşıyoruz. Daha önce konuşulan konuşulanları dert eden...
Yok, hiç öyle bir şey yok. Yani burada her şeyi konuşacağız.
Tabii yani.
Burası her şeye açık bir masa. Bana da her şeyi soracaklar, eleştirecek. Herkes her şeyi beğenmek zorunda asla değil.
Biz sana şarkımız varmış.
Benden yana sıkıntı yok.
Vallahi ben de bilmiyorum. Sana bir şarkı geliyormuş.
Şarkı mı?
<laughs>
Gözümden yaş geldi.
Sıcak bastı.
Kalan makyaj da gitti.
Doğal halin daha güzel. O kadar söyleyeyim, net söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Bir kere bu masada çirkin biri yok sizde, ikiniz de.
Bak yemin ediyorum.
Zaten dediğim gibi onu
Teşekkür ederim.
Ruhumuz güzel olsun
yıllardır.
Evet.
ya.
Ruh güzelliği insanların yüzüne yansıyor. <laughs> Orada ruhen konuşmuşum.
Bana az önce söylenen ruh. Neyse, yorumlar için teşekkür ediyoruz hepinize. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Bence sen de ekrandan çok daha genç görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Maalesef bak şimdi insanlar bu ekranın bize hep daha güzel gösterdiğini düşünüyor ya.
Yok.
10 yaş daha yaşlı gösteriyor.
Evet, daha kilolu, daha yaş.
Net.
Neyse, tutuşalım el ele.
Gerçekten. Ay totem yapıyoruz, seviyoruz kız.
Birbirimizi seviyoruz. Birbirimizi seviyoruz.
Hepimiz
Tamam.
Bak üçü bir arada kahve gibi olduk.
birimiz. Evet. Ay bir dakika.
<laughs> Ben şeker kısmını alıyorum canım.
Ben konuyu ufacık değiştireyim eğer hazırsa. Dur reklama şeyle Alişan'ın Eliz'le birlikte girseydik. Bizi izliyorlarmış
Ay görelim onu.
Ha, öyle. Ay, Alişan'ı da çok seviyorum.
Alişan'la Eliz.
Çok sevgiler.
Selam yollamışlar. O hazırsa onunla reklama girelim, olur mu?
Evet, çok güzel olur.
Hazır size küsün.
Eliz çocuğum.
Evet evet.
Evet evet kızı. Hazırsa yani.
Geliyor mu?
Filiz'e severler kervanına katıldı
Tamam gelir hemen
Oradan da
yazıyor.
arkadaşlarım.
reklam, sonra kavgaya devam ederiz.
Tamam. Çok güzel oldu ya, şahane. Sıcak bastı Betül klima.
Ben soyunabilir miyim burada mı?
<laughs>
Klima gelsin.
Yemin ediyorum kız çok değişik bir yayın oluyor bu.
Bak bak bak. Ses.
Ege ben baba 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 geldim seni izliyorum.
Bir öpücük vereceğim.
Televizyondan seni izliyorum.
Senin kankan zaten.
Söyle.
Bizi izliyorlarmış.
Evet.
Ege ben baba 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 geldim seni izliyorum.
Ne kadar büyümüş.
Bir öpücük vereceğim.
Televizyondan seni izliyorum.
Ay
Yiyeceğim ya.
Valla Alişan da şu
öperiz bütün çocukları.
Allah'ın esirgesi.
camiada çizgisini bozmayan, hiç yaşlanmayan, hiç değişmeyen, gerçekten çok sevdiğim.
En düzgün. Estetiksiz ünlülerden.
Artık erkekler için de öyle diyeceğiz.
Güzel. Alişan güzel yaş aldı mı Yeliz?
Bence o gayet iyi gidiyor ama erkeklere ne kadar kötü duruyor farkında mısın?
Kime?
Yani işte şimdi aklıma gelemedi botokslu en son
Dur reklamlarda düşün. Hazır.
Tabii botoksu vardı.
düşünün İzzet Yıldız.
Kim, Hakan Taşıyan'ı mı diyorsun?
İzzet mi olabilir? Hakan Taşıyan'ı görmedim. O kadar detaya girmedim.
Bak bak veririz.
Gökhan neydi?
Ha, Gökhan Özen.
Gökhan Özen,
Evet.
Tabii.
Rafet Erroman.
Evet, çok fena.
Evet.
Yok, çok kötü.
Eşin yaptırıyor mu?
Veririz. Şöyle yapalım.
Yok hayatım, ben tercih etmem zaten böyle bir şey. Bakım evet.
Hadi o.
Temizlik evet de öbürünü istemem.
Peki kısa bir ara, bir nefeslenelim. Siz de bir çayınızı kahvenizi tazeleyin.
Tamam. Ben de bir şeyler atsam aç aç beni burada konuşturuyorsunuz.
Sonrasına bakalım.
Sana içecek.